Herkese merhaba. Bu videoda Undertale Fan-Oyunu yapımına devam edeceğiz. Bu sefer size sıra sistemini ve farklı, farklı şekilde atak yapmayı göstereceğim. Yani sıra sisteminde mesela siz atak yaptıktan sonra düşman size vuracak. Yani daha doğrusu düşman atak yapacak. Sonra farklı bir saldırıya geçecek. O şekilde yani. Öncelikle şu Object Hurt kısmında değiştirmemiz gereken birkaç şey var. Öncelikle şunu biz global yapacağız. Global yapalım. Çünkü farklı objelerde de kullanacağız bunu. Buradan bunları global, global olarak değiştiriyoruz. Başka da yok. Şuna artık ihtiyacımız yok. Bunu silebiliriz. Tamam, bunların hepsi duruyor diğerleri. Şuradan şunu da global yapalım. Başka yok. Tamam. Bir de şu end step kısmında değiştirmemiz gereken, daha doğrusu yazmamız gereken bir şey var. Make them yazamadım. Tamam. C eşittir blue. Maviye eşit olduğunda sadece yer çekimi aktif olacak. Şuradan dikenli parantez açıyoruz ve önem, önemli bir şey var burada. Dikenli parantezi buraya kapatıyoruz. Yani bu dikenli parantez bunun dikenli parantezi olacak. Tamam. Artık buna da ihtiyacımız yok. Bunu da silebiliriz. Tamam. Şu obje atağın da hızını biraz arttıralım. <clears throat> iki olsun. Artık tamam, atak yapmaya geçebiliriz. Öncelikle object box index bir obje oluşturalım. Şu büyük i oldu. Küçük i olsun bu. Create kısmına geliyoruz ve buraya bar çarpı x scale, pardon yazamadım. X koyamadım. Hı. on altıya çarpı y scale bir beş veya şu on yedi olsun, biraz daha büyük olsun. Bunlar e, o bu kutunun büyümesini sağlayacaklar. Şuraya bir değişken de atayalım. Bar çarpı timer eşittir. O da hızına yok. Bu kaç olsun? sıfır olsun bu. Şimdi de evet, step kısmında yazmamız gereken bir şey var. Buradan step oluşturuyoruz.
Ya da bunu neyse şimdiden yazalım şunu. Normalde bunu sonradan yazacaktım da şimdi yazsak daha iyi. Reset. Enter'a bastığımızda atak yapmış olacağız. Enter veya Z'ye bastığımızda. O yüzden şunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Buraya ord yazıyorsunuz. Sonrasında parantez açıyorsunuz. İki tane tırnak veya şu şekilde tek tırnakla arasına büyük şekilde istediğiniz harfi yazıyorsunuz. Z'ye bastığımızda karakter atak yapacak. Daha doğrusu kalp. Allah. Şuraya dikenli parantez ve şu şekilde kapatalım. Tamam. Şimdi buraya instance destroy yazıyoruz. Yazamadım. Tamam. Sonra da iki tane farklı atak yaratacağız ama önce o atak objelerini oluşturalım. Tamam, bu burada dursun. İki tane obje oluşturuyoruz buraya. Object atak, atak kaç olsun? Atak helper üç olsun bu da. Ya da iki olsun atak helper. Burada da yani kutu küçülecek saldırı olacağı için global çarpı x scale eşittir beş olsun çarpı y scale olacak bu da eşittir beş. Bu da beşe eşit olsun. Ve e, o burada yarattığımız değişkeni burada da kullanacağız. Timer bire eşit olacak. Bunu neden böyle yaptığımızı en sonunda size açıklayacağım. Tamam. Bir saniye. Heh, bir de bir saniye. Şunu yapmamız lazım. Bir tane de bir tane daha şuradan obje oluşturalım. Obje atak. Hatta obje oluşturmamıza gerek yok. Direkt şunu silelim. Şunu direkt kopyalayalım. Obje atak üç olsun. Çünkü iki zaten burada var. Bu da motion set. Bunun ben yukarı doğru gitmesini istiyorum. O yüzden bunu doksan yapacağım. doksan olunca doksan derece olduğunda yani dike doğru gidiyor. Yukarı doğru yani. Tamam. Şimdi buraya evet, şu step kısmına buradan step oluşturuyoruz. Pardon pardon alarm oluşturacağız. Ama önce şuraya alarmı bir eşitleyelim.
Alarm sıfır olsun. Veya siz birden sıfırdan dokuza kadar bu alarmı değiştirebilirsiniz. Tabi burada yazdığınız değeri, mesela ben burada alarm sıfır yazdıysam siz buraya alarmdan sıfır oluşturmak zorundasınız. Mesela oraya dokuz yazdıysanız dokuzu oluşturmak zorundasınız. Bunu oda hızına eşitleyelim. İsterseniz direkt olarak normal sayı olarak değer de verebilirsiniz. Bu bir saniye olsun. Bir saniyede bir atakları yaratsın. O yüzden alarm kısmına gelip sıfırı seçiyorum. Tamam. Burada biraz oda, odanın içindeki X ve Y endekslerine bakacağım. Şu objeyi bir silelim. Bu daha önceden kalma atak objesi. Şu kemiği de silelim. Şu, hı, tamam. Instance Allah. Hayır, create olacaktı. Şimdi buradan bir X Y'yi belirleyelim. Nereden gelsin mesela? Bu diklemesine bir saldırıcı olacağı için şuradan veya şuradan gelsin. Sol altta yazıyor. Farenizle bakarsanız şöyle. üç yüz yirmiye dört yüz. üç yüz yirmiye dört yüzlük bir yerden atak üç gelecek. Tabii bunu kopyalayıp yapıştıralım üç kere. Bu x endeksini değiştirelim. Farklı değerler yazarsanız x endeksinde, yani yatay düzlemde farklı pozisyonlarda gelecektir. beş yüz elli iki. Ben on altı on altı arttıracağım bunu. Bu sabit geliyor. Çünkü bu dikey düzlem. Bunu yine zaten kopyalamıştık. Yine yapıştırıyoruz bunları. Bu sefer obje, direkt obje atağı ya şu kemiği yaratacağız. Bu da sola doğru gidiyordu. O yüzden bunu da tam şurada bir yerde yaratalım. Şuraya yaratalım. Burası dört yüz kırk sekize iki yüz seksen sekizmiş. dört yüz kırk sekize iki yüz seksen sekiz. Bu sefer Y düzleminde değişiklikler yapacağız. Şurası on altı eksi olsun bunun. Yani ne oluyor? dört yüz otuz iki. Tamam, bu da dört yüz on altı olacak o zaman. Aa, pardon. Şuralar hep kırk sekiz olacak. Ben yanlışlıkla dikey düzlemi değiştirdim. Şurayı değiştireceğiz. Hatta direkt değiştirelim şurayı. Kaç olsun burası? Burası iki yüz yetmiş iki olsun. Yanlış yazdım.
Ee, sonra burası da iki yüz elli iki olsun. dört yüz elli iki yani. X bu sefer burada sabit kalan değer. Ve şöyle yazalım. Buraya değil, zaten neyse yazmıştık o. Şu global timer'ı. Hı. Şuraya bu alarmı yazacağız yine. Alarm, alarm sıfır olduğu için buraya yine sıfırı giriyoruz. Giremedim. Room speed çarpı bir. En son burada mesela ben bu oda hızını bire eşitledim ya alarmda. O yüzden burada create kısmında neye eşitlediysem burada da aynı değeri en sonda tekrar giriyorsun. Tamam. Şimdi şu box index buraya geliyoruz. Buraya da yazmamız gereken kodlar var. Instance. Hiç yazamıyorum bu komutu ya. Create. Random bir şekilde e, yaratacağımız için bu saldırıları buradaki X ve Y endeksi çok önemli değil. Çünkü bunların bir belli bir sprite yok zaten. İçindeki saldırılar önemli sadece. O yüzden bunları istediğiniz bir e, yörüngeye, daha doğrusu koordinat sistemine koyabilirsiniz. İsterseniz sekiz de yapabilirsiniz. Ben on beşe yine yapayım. on beş on beş olsun. E, rastgele saldırı gelmesi için choose kullanıyorum. Ve bunun içine iki hata da yazacağım. Object attack helper ve object attack helper iki. Tamam. En sonuna da noktalı virgül koyuyorum. Evet. Böyleydi ve bir saniye. Şuraya bir tane daha bir kod yazmamız lazım. Ama şu dikenli parantezin bu dışına yazacağız bunu. Şöyle yazalım. If global çarpı timer. Timer'ları e, bu saldırılar sırasında e, bu obje kalbin butonlar arasında geçiş yapabilmesi için kullanacağım. O yüzden o değeri yarattım. Char, global çarpı timer eşittir bir. bire eşit olduğunda menü, daha doğrusu global olacak bu, çarpı menü eşittir, pardon, şöyle olacak. Evet, böyle doğru yazmışım. False. Pardon, evet <laughs> doğru yazmışım. Bir an karıştırdım. Ya da else if yapacağız bunda. Global çarpı timer eşittir sıfır. Yani bu box endeksi geldiğinde yine kutu büyüyecek.
Global çarpı menü eşittir true. Tamam. Şimdi bunların sürekli olarak sonsuza kadar saldırı yapmamaları için yine alarmlar yaratacağız. Burada zaten alarm sıfır kullandığım için bir de alarm bir kullanalım. Alarm bir eşittir speed dört saniye sürsün bir atak. Siz beş saniye sürmesini istiyorsanız şuraya beş veya işte altı falan yazabilirsiniz. Bu eğer bir değişkeni, yani alarmı oda hızına eşitlerseniz buraya yazdığınız değer kadar saniye geçer. Mesela ben buraya dört yazdığım için dört saniye sonra atak bitecek. Buradan alarm bir oluşturalım. Pardon. Alarm bir. Hı. Instance create. Yine on beşe on, pardon. <laughs> Destroy olacaktı bu seferki. Destroy. Hı. Ve yine alarmı yazıyoruz buraya. Alarm bir eşittir room speed çarpı dört. Yine şunu kopyalayalım. Çünkü bunu diğer atakta da kullanacağız. Şu atak helper'da. Hatta direkt önce alarm bire ekleyelim. Şuraya şöyle. Tamam. Buraya da yazalım alarmı. Alarm pardon. bir eşittir room speed çarpı dört. Evet. Ve şimdi buraya da e, her atak olduğunda kalp e, tam bu odadaki o işte bu kutu var ya, kutunun tam ortasına gelmesini istiyorum. O yüzden global değil, yanlış yazmışım. Global, yani daha doğrusu object heart çarpı x eşittir object box çarpı x. Bunun ilk, e, x ekseni obje kutunun x eksenine eşit olacak. Tabii y ekseni de aynı şekilde obje kutunun y eksenine eşit olacak. Bunu kopyalayalım. Tamam, bunu şuraya da yazacağız. Evet. Artık bir test edelim. Aa, bir saniye. Odaya objeyi eklemeyi unuttum. Evet, odaya objeyi eklemedik. Şu objeyi ekleyeceğiz. Object box endeksini ekleyeceğiz. Şuraya koyalım. Artık bir test edelim.
Evet, gördüğünüz gibi şu an saldırı ekranındayız ve Fight'a, Enter'a ya da Z'ye bastığımda atak başlıyor. Dediğim gibi kemikler gelmeye başladı ve bir süre sonra atak bitiyor. Aa evet. Şeyi yazmayı unuttum. Şu objeleri. Object Hurt. Şunu yaratacaktık. Çok özür diliyorum. Destroy değil, create. on beşe on beş. Object box index. Hatta bunu kopyalayalım. Tamam. Şuraya yapıştıracağız bir de. Alarm bir. Evet, tamam, bu şekilde. Yoksa demin önceki gibi atak biter ama kutu büyümez. Gördüğünüz gibi yine dolaşabiliriz burada rahatça. Enter'a bastığımızda atak başlıyor. Tabii bu rastgele olarak başlıyor. Gördüğünüz gibi atak bitti. Tekrar fight'a bastığımda, evet, niye böyle oldu? Aa, muhtemelen şey yaptım. Object Attack Helper. Evet. Kutuları büyütmeyi unutmuşum. X scale eşittir beşe global çarpı Y scale eşittir beş. Veya hadi altı olsun bu. Ya da yedi. yedi olsun bu. Object box alarm bu şekilde devam ediyor. Destroy. Tamam, burada son bir şeyi kontrol edeyim. Attack helper. Evet. Global çarpı yazamadım. Global çarpı timer'ı eklememişiz. Eşittir bir. bire eşit olacak. Muhtemelen buna da yazdım mı? Evet, buna yazmışım. Buna da sıfır olarak eklemişim. Güzel. Fakat burada evet, tamam, doğru her şey.
Yine test edelim. <clears throat> Kutu küçülüyor. Saldırı başlıyor. Bir süre sonra saldırı bitiyor. Tabii şu X ve Y endeksini yanlış ayarladığımdan dolayı bu kemikler böyle geçiyor. Bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. X ve Y endeksini değiştirerek. Ben yanlış ayarladım. Tekrar fight'a bastığımızda e, tabii bu aynı saldırı geldi fakat dediğim gibi evet fark, bu şekilde farklı saldırı da gelebilir. Bunun sebebi biz choose kullandık ve bu yüzden saldırılar rastgele bir şekilde geliyor. Hep aynı saldırı gelmiyor veya evet alttaki kemiklerden biri bize değdi. Bir onları ben bir doğru düzgün ayarlayacağım ya. Step neredeydi? Alarm, alarm sıfır. Rate dört yüz elli iki. Şunları evet. Bu iki yüz elli iki olacaktı. Ben bunu yanlış yazmışım. Veya istediğiniz bir eks, eksen olarak ekleyebilirsiniz. Sizin eklediğiniz yere göre bunlar oluşuyor. Bak mesela gördüğünüz gibi demin önce alttaydı. Şimdi artık üstteler. Fight'a bastığımızda evet gördüğünüz gibi sürekli olarak farklı bir saldırı geliyor. Tabi burada istediğiniz kadar saldırı kullanabilirsiniz burada. Tamamen size kalmış. Mesela yine aynı saldırı geldi. Bakalım şimdi kemik saldırısı mı gelecek? Yok. Neyse. Dediğim gibi bu kadardı bu video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu hafta sınav haftası. Bu e, son videoydu. Bir hafta sonra tekrar bu seriye devam edeceğim. Daha doğrusu sınavlar bittikten sonra devam edeceğim. O zamana kadar hoşça kalın.